Villa Petek, Kalkan Akbel Villa seçeneklerimiz arasında yer almakta olup sizlere sevdiklerinizle birlikte unutulmayacak bir tatil deneyiminin kapılarını aralamaktadır. Villa Petek, her birinde ebeveyn banyosu bulunan 3 yatak odası ile toplamda 6 kişiye kadar konaklama imkanına sahiptir. Villamız aynı zamanda jacuzzi'li villa seçeneklerimiz arasında yer almaktadır. Villamızın size özel açık havuzunda serinleyebilir, muhteşem deniz manzarasına karşı salıncakta sallanabilir, hayatınızın en keyifli dakikalarını geçireceğiniz villamızda tüm yılın yorgunluğunu atabilirsiniz. Ayrıca villamızın size sağlamış olduğu bilardo ve masa tenisi imkanı ile sevdiklerinizle birlikte eğlenceli dakikalar geçirebilir, koşu bandı imkanı ile tatilde de spor keyfinizden uzak kalmadan fit kalabilirsiniz.